Merhaba değerli dostlarım, hayırlı hafta sonları. Değerli dostlar, burada anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Video başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açmayı, videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın değerli dostlar. Bugünkü grafiğimiz Ethereum arkadaşlar. Bu Ethereum'a göre özellikle altcoin'leri yorumlamak istiyorum. Veya bu Ethereum uzun vadede nerelere gidebilir? Baktığımız zaman, haftalık bazda baktığımız zaman aslında şu anda Twitter'a baktığım zaman şu anda Ethereum sahibinin milyon, milyon dolarlar olduğundan bahsediyorlar ama bir yere de gitmediğinden bahsediyorlar. Özellikle fenomenlere baktığım zaman bugün baktığım zaman ta 2016'dan bu yana, pardon düzeltiyorum, 2015'ten bu yana nerelere kadar gitmiş? En zirvesine baktığım zaman hemen hemen 5000 lira civarında gitmiş. Şimdi eğer biz arkadaşlar bu grafiğimize göre benim gördüğüm özellikle buradaki tobo formasyonun çalışması, ondan sonra efendime söyleyeyim trendlere göre hani herkesin beklediği bir boğa var ya altcoin'lerde gitmedi. Yani buna göre biraz daha zamanımız var ama özellikle bu tobo formasyonun çalışması şu anda sağ omuz çalışıyor. Yani son aşamada. Bu belki 3 ay 6 ayda sürebilir. Bunu izliyor olacağız. Tabi buna göre altcoin'lerde bir boğa görebiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle bazı major coin'lerde efendime söyleyeyim hiç gitmedi diyen bir coin Pepe'den konuşacak olursak benim ilk konuştuğum bölgeden itibaren %3000, %3500 yükseliş yaptı. Bunun gibi aslında çok coin var. Bakın. Bunun gibi çok coin var. Çok giden var. Gitmeyenler de var tabi. Haliyle böyle olunca insanlar biz nasıl rally göreceğiz? Nasıl büyük yükseliş başlayacak? Var mı? Yok mu? Bunun gibi çok kararsız insanlar var. Kimisi var diyor, kimisi gelmeyecek diyor. Ama şu bir aşikar ki dediğim gibi bazı sayılı coinlerin gerçekten de gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Siz farkında değilsiniz ama %3000, %5000, %10.000 yapanlar var. Yani baksak tek tek buluruk yani bunu. Şimdi konumuza dönecek olursak arkadaşlar, bu tekniğe göre coinlerdeki yükselişler bence önümüzdeki yıl içerisinde gelme ihtimali yüksek. Özellikle Trump'ın da Bitcoin'i desteklemesi çok önemli bir rol alıyor. Tabi bunun dışında Elon Musk de destekliyor. O yüzden ABD tarafında olumlu karşılandığı süreçte Bu yükselişler bence kısa vadeli düşünmeyen arkadaşım bence para kazanacaktır diye düşünüyorum. Yani 2005-2026 süreci de bence olumlu geçecektir diye düşünüyorum. Şimdi Cuma günü İslam verisi açıklandığında kötü bir veri geldiğinden dolayı buna rağmen Bitcoin 91 binin altında bir kapanış gelmedi arkadaşlar. Biz burada Ethereum'u konuşacağız ama bunlara da değinmek istiyorum. Önümüzdeki hafta içerisinde herhalde haftaya tam tarihini bilmiyorum ama bir FED faizi var. Bu arada FED faizi var. Büyük ihtimal sabit tutulacak. Önümüzdeki içerisinde de faiz beklentisinin olmadığı söyleniliyor. Ben Donald, yani Trump'ın en son konuşmasında herhalde bir mesaj vermişti. Faizlerin yüksek olduğunu, faiz indirilmesi gibi bir şeyler konuşmuştu. Burada bir ayrışma var. Tabii ben Trump'ın faiz indireceğini düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Tabii bu ay belki pas geçebilir, öbür ay pas geçebilir ama öyle ya da böyle yıl içerisinde faiz indirimleri bence beklenti daha içerisinde bence düşecektir. Ne kadar da düşmeyecek dense de bence buradaki görüntü uzun vadeli bir bakış açısıyla sadece bir ters manipülasyon diye düşünüyorum yani. Yatırımcıların elindeki malı almak gibi bir şey olabilir. Yani ben ayının geldiğini düşünmüyorum arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim. Kısa vadeli yine bakmıyorum. Biz ayı piyasasında değiliz arkadaşlar. Boğanın devam ettiğini ben düşünüyorum. Özellikle Ethereum'a gelecek olursak arkadaşlar kaldığımız yerden bir devam edelim. Haftalık bazdaki bir grafiğimiz, her baktığımız bir mum, her bir mum haftalık bazında arkadaşlar. Özellikle baktığım zaman arkadaşlar şu bölgede 2022 ile bu bölgeye kadar baktığım zaman müthiş şekilde bir yükseliş trendi var arkadaşlar. Müthiş bir şekilde yükseliş trendi var. Hatta kanal ortası bile ne çok güzel çalışıyor. Bakın nereden baksanız 3771 civarında gibi, 3700 civarındaki gibi bir kanal arası var. Şu kanalda çalıştığımızda kanal dibine baktığımız zaman 2680, hatta şöyle iyice bakalım, biraz daha inelim. 2641, 2600 diyebiliriz. Yani haftalık bazda baktığımız için o 3 aşağı 5 yukarı oynama ihtimali var. Şimdi değerli dostlar, burada şöyle bir görüntü var. Yani ben altcoin'lerde bir yükseliş gelecekse eğer, bakın buradaki sol omuzdaki, ondan sonra baş ve özellikle tekrardan sağ omuz oluşumunda mevcut. Burada süreci de vereyim, açık ve net söyleyeyim. Bunları da tahmin etmeye çalışalım.
Tarih aralığı. Mesela bir dakika. Şimdi değerli dostlar bakın şu bölgeden eğer şu bölgeyi alacak olursak tam 77 gün ne yapmış? Sağ omuz çizmiş ama ne yapmış? Sağ omuzu çizdikten sonra, tamam mı? Sağ omuzu çizdikten sonra bu düşüş süreci devam etmiş. Totalde bu düşüşün başa kadar sürmesi, yani başı bileni oluşturması ne kadar sürmüş biliyor musunuz? Tam 238 gün. Yani nereden baksanız hani bir yıl değil de ama Mart'tan Kasım'a kadar düşünün yani. Devamında ise burada biz sadece şurayı baz alacak olursak hani 77 gün dedik ya, bakalım yani biz şuradan başlamak istiyorum. Hani şurada olabilir ama bir dakika. Tarih alalım. Hadi neyse şurayı da alalım. 77 gün. 77 gün. Kabaca. Yani burayı aldığımız zaman bu sadece tahmin arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şubat 25. Şubat 25 veya şuradan alırsak 77 günü tekrardan baz alırsak. Evet. Mart. Mart 25. Şubat 25. Mart 25. Bu süreç içerisinde bakın bu süreç içerisinde bu şekil bir sağ omuz yaptıktan sonra büyük ihtimal bu yükseliş 7000'lere doğru gidecek arkadaşlar. Ve o esnada sabırlı olan arkadaşlarım kesinlikle kazanacaktır değerli dostlar. Anlaşılmayan bir durum yoktur. Yani inşallah Ethereum'a göre zaman var ama ola ki yani belki 77 gün sürmez, daha da kısa sürebilir. Yani kabaca 4000'in üzerinde, 4000 üzerindeki kapanışlarda Ethereum'un bu formasyonun çalıştığını göreceğiz. Formasyonun çalıştığını göreceğiz. Altcoin'lerin yükseldiğini göreceğiz değerli dostlar. <coughs> Eğer Ethereum'a göre konuşacak olursak. Durum böyle yani Ethereum uzun vadede güzel, hoş görüntüleri var arkadaşlar.
Buna göre ben olumluyum. Temel anlamda da zaten herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Bitcoin'deki videomu da mutlaka izlemişsinizdir. Durum böyle değerli canlar. Yani sabırlı olan arkadaşım mutlaka kazanacaktır diye düşünüyorum. Bol kazançlar, hayırlı yatırımlar.